İlaç koklattım seninkine. Mışıl mışıl uyuyor. O uyusun. Biz işimize bakalım komiser. Bende şaka yok. Görüyorsun. Dediğimi yaparım, akıllı ol. Neredesiniz şimdi?
Yoldayız, merak etme. Adamın da yanımda.
Hah, iyi. Beni iyi dinle şimdi.
Gece vakti niye çağırdılar görüşe mahkumu? Bilmiyorum, müdürün emri.
Yolda çevirme olursa atlatmak senin işin. Ondan sonra da doğru depoya. Coşkun sana yolu tarif edecek. Dikkat et, malı yakalatırsan acısını oğlundan çıkartırım.
Ona bir şey olursa var ya, hem seni hem de senle iş tutan herkesi tek tek gebertirim. Duydun mu lan?
Sen hala uyu. Safım benim.
Devrem. İnsan ne oldum demeyecek. Koskoca komiser bizim için mal taşıyor. Hayat bu. Kimseye acımaz.
Çok konuşuyorsun. Bak karşımıza çevirme var.
Yapma ya. Kahretsin.
Ne oldu? Atıp tutuyordun demin. Sen söyle, ne yapalım? Çek sağa, çek. Çek.
Oğlunu unutma, atlat şunları.
Gel böyle, gel.
Kolay gelsin.
Belgeleri görelim. Ruhsat tamam da ehliyetiniz nerede?
Ya, yanıma almamışım.
TC'ni söyle de sistemden bakalım.
Ya şimdi...
Niye kekeliyorsun kardeşim, ne oldu? Araçta bir arama yapalım biz.
Amma sordunuz lan, hadi be.
Şu kasayı bir aç bakalım.
Gel şöyle gel. Gel. Sen şuna baksana.
Polis misin sen?
Evet, Asayiş'ten komiser Mesut Güneri. Gizli görevdeyim. Beni salmanız lazım, tamam mı?
Ne gizli görevi komiserim?
Ya işte anla işte, bir çete var, delil topluyoruz, tamam mı? Kamyonda gördüğün herif de onlardan.
Hadi be, hadi be.
Bak kardeşim, bu operasyon için çok uğraştık, tamam mı? Beni bırakmazsanız tüm emeğimiz heba olur.
Ne yapalım?
Tamam gitsin.
Tamam mı? Tamam. Tamam, tamam, hadi sağ olun.
Ne yapıyorsun lan salak herif? Sakla şu silahı.
Bıraktılar ha.
Bırakmasalar ne yapacaktın? Vuracak mıydın hepsini?
Helal olsun be. Ulan hiç umudum yok daha. Aferin be Devran. Hadi sür.
Doğru mu yaptık?
Ne bileyim.
Alo. Evet, her şey yolunda. Ha burada. Kös kös bakıyor. Özcan sen ne konuşacak Devran?
İstediğin oldu. Tunç'u rahat bırak artık.
Dur bakalım. Ne bu acele? Tamam, ilk sınavı geçtin. Malı sağ salim İstanbul'a soktun. Eyvallah. Ama işimiz bitmedi ki.
Bak bu bir kerelikti. Size bir daha yardım etmem Özcan. Zorlama şansını.
Şansını zorlayan sensin. Bundan sonra biz ne istersek onu yapacaksın. Ha ama diyorsan ki cezaevindeki oğlumun başına gelecekler beni ilgilendirmez. O zaman özgürsün tabii. Artık oğlunun başına neler gelir, kimler gelir, o da onun şansına.
Gebertirim seni lan. İçeridesin diye çok güveniyorsun kendine. Benim elim kolum oraya uzanmayacak mı lan? Lan bak o çocuğun kılına zarar gelirse var ya.
Hiçbir şey yapamazsın, hiçbir şey. Senin elin kolun buraya gelene kadar. Oho!
Bak sakın ha, sakın, sakın ha Özcan.
Bak yarın görüş var. Oğlunu yüzünde faça iziyle görmek ister misin?
Bak sakın dedim lan, sakın.
Çok dayak yerse belki görüşe de çıkamaz.
Rahat bırakın lan, dokunmayın çocuğa.
Ha? O zaman emrimizdesin. Kabul mü?
Kabul, kabul.
Şimdilik gidebilirsin. Senlik bir iş yok. Ama aradık mı bulalım.
Siz bekleyin, ben alışveriş yapıp geleceğim. Sonra mekana gideceğiz. Paketleyip satışa çıkacağız. Anladınız mı?
Tamam Şehmuz abi.
Anladık Şehmuz abi.
Ne oldu Şehmuz abi?
Yok bir şey.
Narkotik şube geniş çaplı operasyona başlıyor. Önemli bir ihbar almışlar. Bu gece İstanbul'a yüklü miktarda sentetik uyuşturucu girişi olmuş. Bizden destek istediler. Ben de kabul ettim.
İyi etmişsin. Nereyi basıyoruz peki?
Maalesef belirli bir yer yok. Çünkü malı çoktan dağıtmışlar.
Yani torbacı kovalayacağız.
Mecburen usta.
Sokakları tutarsak malın yayılmasını engelleriz.
Beni yok yazın. Tunç'u ziyarete gideceğim. Halledersiniz değil mi usta?
Hallederiz usta tabii. Hadi sen bak işine.
Git git, Tunç'u gör. Burayı da merak etme, tamam mı? Bizden de selam söyle hadi.
Baş üstüne.
Siz bu malı şehre nasıl soktunuz Şehmus? O kadar kontrol, o kadar çevirme. Hayır, onların hepsini atlatmayı nasıl becerdiniz?
Bir polis vardı. Bize o yardım etti.
Polis mi?
Ne polisi ya? Bir bu eksikti.
Peki, kimdi o polis?
Adını sanını bilmem. Uzaktan gördüm. Ama polis olduğuna eminim.
Nereden eminsin?
Beni gözaltına almıştı bir keresinde. En az 10 yıl oluyor. O beni hatırlamadı ama ben onu hatırladım.
O gördüğün polisi bir daha görsen tanır mısın?
Elbette tanırım.
Kim bu köstebek usta?
Muhtemelen narkotik şubeden biridir.
Kolay gelsin.
Hayrola?
Geçerken uğrayayım dedim. Bu kaçarken yakaladığınız herif bu mu?
Evet abi. Yardım aldıkları bir polis varmış. Onu konuşuyoruz.
Yapma ya. Hadi anlatsana oğlum. Kim o polis? Geveleme anlat. Şşş. Size çalışan polis kim? Korkmana gerek yok ya. Biz seni koruruz. Hadi isim ver.
Ben görmedim. İçeriden aldık yardımı dediler. O kadar biliyorum. İsim falan da bilmiyorum.
Lan demin gördüm dedin. Şimdi niye yan çiziyorsun?
Bildiğim bu kadar. Daha da konuşmam.
Niye çark etti bu şimdi?
Anlamadım usta. Korktu belki de.
Ben de bir şey diyecek sanmıştım ya. Konuşmuyor. Sevk edin savcılığa gitsin. Tamam mı? Madem konuşmuyor, niye tutalım ki içeride?
Özcan Reis buyur.
Başlatma lan reisinden. Sana güvendik, iş emanet ettik. Böyle mi teşekkür ediyorsun lan? Bütün malı nasıl kaptırırsınız oğlum?
Biz de onu anlamaya çalışıyoruz. Polis eliyle koymuş gibi buldu herkesi. Çok pis tezgaha geldik.
Mesut'la bir ilgisi olabilir mi?
Olabilir. Herif güya bize yardım edecekti. Belki de arkamızdan iş çeviriyor.
Oğlu avucumuzdayken bize kerek atamaz.
Ama sen yine de bir araştır. Operasyonu kim yapmış, Mesut'la bir alakası var mı öğren.
Son zamanlarda yaptığımız en başarılı operasyon bu oldu. Çetenin şehre soktuğu uyuşturucu 24 saatte elimize geçti. Hepsi de bir ihbar sayesinde oldu.
Biz de bu ihbarcının kimliğini merak ettik. Her kimse 155'i değil doğrudan narkotiği aramış.
Bize de tuhaf geldi. Muhtemelen çete içi anlaşmazlıktır. Yani içlerinden biri ortaklarına kızdı ve hepsini ele verdi.
O her kimse bulmak istiyoruz amirim. Sizden ihbarcının bilgilerini rica edeceğiz.
Kendisiyle bir de biz konuşalım diyoruz.
Aslında bu tür bilgileri gizli tutarız ama önemli olmasa istemezdiniz herhalde. Bu yüzden yanımda bu dosyayı sizin için getirdim. Buyurun. Muhbirin bilgileri.
Sağ olun.
Ne biçim yer burası ya? Buluşacak başka yer yok muydu?
Muhbir öyle istedi, ne yapalım?
Ha, geldi işte.
Çağırdınız geldim. Ne istiyorsunuz?
Erdal sen misin?
Evet.
Narkotiğe ihbarı sen yapmışsın. Sayende büyük bir baskın yaptık.
Teşekkür etmeye mi çağırdınız?
Yok. Sorguya çekmek için çağırdık. Sen bu sevkiyatı nereden biliyordun?
Nasıl yani?
Salağa yatma. Kime çalışıyorsun onu söyle.
Siz benimle oyun mu oynuyorsunuz abicim? Maymun oldum elinizde 2 gündür. Birbirinizden de mi haberiniz yok?
Ne diyorsun oğlum sen?
Lan saçma sapan konuşma. Adam gibi cevap ver. Bağlantın kim?
Şşş. Ha.
Kim bağlantın?
Benim usta ben.
Mesut.
Senin ne işin var burada?
Anlatacağım. Erdal sen git, gerisi bende.
Ne oluyor Mesut?
Size bir şey itiraf edeceğim. Dünkü ihbarı ben yaptım usta. Malı da İstanbul'a ben soktum. Kim aldı, nereye dağılacak, plakalar falan. Hepsini ben söyledim. Aradığınız muhbir benim yani. Vallahi mecburdum. Yapmasaydım Özcan Tunç'u öldürecekti. Malı İstanbul'a sokmamı istediler. Kamyonu bizzat ben kullandım. Sonra da hepsini ihbar ettim. Erdal burada işime yaradı. Beni bulaştırmadan muhbirlik yaptı.
Peki Coşkun senden şüphelenmedi mi?
Şimdilik hayır. Coşkun da Özcan da onlar için çalıştığımı sanıyorlar. Usta, beni anlamanız lazım. Tunç içeride o adillerin yanı başında. Dediklerini yapmak zorundaydım. Ellerinde oyuncak olmaya razıyım. Yeter ki oğlum yaşasın.
Ben anladım seni usta. Mecbur olmasan yapmazdın. Evlat söz konusu. Gerisi hikaye. Değil mi Engin?
Efendim?
Müdürüm iyi akşamlar. Ben narkotikten Serhat. Bugün toplantıdaydık.
Hatırladım evet. Ne vardı?
Muhbirle görüşebildiniz mi diye soracaktım.
Muhbir mi?
Evet. Bizden bilgilerini almıştınız. Buluştunuz mu?
Buluştuk evet. Şoförlerden biri parasını alamamış, o herkesi ötmüş. İhbarın kaynağı oymuş.
Anladım. Peki, kolay gelsin.
Sayende tüm teşkilata yalan söylüyorum. Ama Tunç için değer. Yalnız bunları Rıza Baba da bilmeli.
Senden gizli iş yapmak istemezdim. Ama mecbur bıraktılar baba. Ne yaptıysam Tunç için yaptım.
Yerinde olsam ben de aynı şeyi yapardım. Kaldı ki adamlara pek bir yararın olmamış. Hatta epey de zarar vermişsin. Sen olmasan uyuşturucu bütün piyasaya yayılmıştı. Sayende hepsini topladık.